Şöyle yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhterem. Bugün sizlerle daha önceki videolarımızda da çektiğimiz üzere, yani aynı formatta çektiğimiz videolardaki gibi bir gamedev videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır bir kanala video yüklemiyorduk. Bunun sebebi hem oyuna daha fazla odaklandık çünkü güzel haberlerim var. Güzel haberlerimden bahsedeceğim. Hem de güzel haberlerim olduğundan ötürü, aynen öyle söyleyebilirim. Kusura bakmayın bu arada, hani yorgunum birazcık. Ondan dolayı böyle bozuk cümleler kurabiliyorum. Şimdi güzel haberlerimizden birisi şu. Hatta en önemli haberimiz bu. Oyunumuzu yayınlamak üzere, kedimiz ses yapıyor. Oyunumuzu yayınlamak üzere Steam için başvuruda bulunduk. Belli forumlar doldurduk. İşte forumlar doldurduktan sonra dediler şunu bu lazım. Hadi bunları atın. Bunları yolladık. Sonra dediler işte korona sebebiyle şu kadar falan gecikmemiz olacaktır falan. Böyle iyi tamam dedik. Şimdi onu bekliyoruz. Ve tahmini Steam'in bize söylediğine göre bir hafta gibi ya da 2 hafta da sürebilir. Bir şey süreci var. Bu onaylanma süreci var. O süreçler bittikten sonra artık Steam sayfamıza istediğimiz gibi tasarım, ne bileyim, oyunun aktarılması gibi işlemleri yapabileceğiz. Ki şimdi Steam sayfa biz onaylandık. Tamam, bu cepte. Ondan sonra hemen direkt Steam sayfasını açmayacağız. Çünkü sebebi şu, oyun daha tamamlanmadı. Aslında oynanabilir şu an ama bu arada patates de geldi. Bakın bizim kedimiz bu. Çok tatlı ama bir o kadar da yaramaz maalesef. Ben videodayım. Sen niye yanıma geliyorsun? Git bakayım. Kapatayım şurayı. Kusura bakmayın. Evet. Nerede kalmıştık? Steam'de oyunumuzu yayınlayacağız. Fakat siz erişemeyeceksiniz. Bunun sebebi dediğim gibi oyun şu an ne kadar bitmeye yakın olsa da daha tam bitmedi ve istediğimiz kalitede değil. Mesela en önemli şey, trailer'da yorumları okuduk ve farkındayız biz bunun. Vuruş hissi yok. Karşı adamın da bize vurduğunu hissedemiyoruz. Bunun sebebi tabii ki de efektlerin olmaması. Yani tamam, ses iyi değil. Sesin iyi olmadığının farkındayız. Bunun sebebi maalesef ses kütüphaneyi alacak maddi durumumuz yok. Kütüphaneyi bedava ses siteleri var. Oradan elde ediyoruz ama hani belki maddi durum sağladığımızda sesleri daha kaliteli bir kütüphanesi olan yerden alacağız. Ses çok önemli. Bunun haricinde diğer bir faktör dediğim gibi efekt. Vurduğunda mesela biz bazı oyunları inceledik. Beyaz bir çizgi çıkıyor böyle dikine veya yandan vurunca yan. Onun haricinde o çıkan çizginin paralel bir şekilde kan efekti çıkıyor. Sonra Minecraft'tan bildiğiniz üzere canavara vurduğunuzda sekip böyle bir renk değiştirir ya tek frame'lik. Şu an mesela Burak onu yaptı. O gibi efektler eklendikten sonra ki karşıdaki adam da bize vurduğunda aynı efektleri sergileyeceğinden dolayı hem biz vurduğumuzda bir vuruş hissi olacak hem de o bize vurduğunda bir vuruş hissi olacak. Yani bir feedback almış olacağız. Onlar yapılacak arkadaşlar. Korkmayın, öyle leş bir şey olmayacak. Vuruş hissi belirsiz bir oyun olmayacak. Ama şu konuda size söz veremem. Dövüş çok çeşitli diyemem. Çünkü oyun tam çıkarmıyoruz zaten. Erken erişim olarak çıkartıyoruz ve bizim amacımız dövüş çeşitli yapmak. Ama bunu yapamadık. Yani elimizi yüzümüze bulaştırdık. Farkındayız. Şey istiyorduk işte biz, finisher'lar olsun işte arkadan gel böyle sapla falan. Çeşitli şeyler olsun istiyorduk. Olmadı. Mesela Shadow of War'dan bildiğiniz üzere, ne bileyim Witcher'dan bildiğiniz üzere böyle tam bir o son şey geliyor böyle fuf vuruyor da kol kopuyor ya böyle ayrılıyor falan. O gibi şeyler olabilirdi. Ama onların yapımı çok zor ve yaptıktan sonra bir ton bug'ı çıkıyor. Yani onlarla ilgilenecek kişi Burak zaten. Burak canını veriyor çocuk şurada bir şeyler yapmak için. Bunlar sıkıntı ama şunun sözünü verebiliriz. Hani eğer oyunumuz iyi giderse, tanınırsa, bilinirse biz bu oyunu dibine kadar geliştireceğiz. Yani Türkiye'den standart bir oyun çıkacak. Dünyada nasıl standart oyunlar varsa, bağımsız olsun, AAA olsun, ne bileyim, AA olsun. Böyle bir oyun bizden de çıkabilir. Yani çok zor değil. Yaşadığımız çağda ne? Şey mi yok? Kullanacağım motor mu yok? Bilgisayarım mı çok kötü? Değil yani. Hiçbir faktör bize engel olamaz. Bize engel olan tek şey zaman. Zamanda işte çalışan sayısına böldüğünde kısalıyor. 10 kişi olsaydık daha kısa olacaktı. Ama 2 kişi olduğumuz için işte zaman uzuyor. Uzadıkça uzuyor. Trendi de kaybetmek istemiyoruz şu an olan RPG furyasını da kaybetmek istemiyoruz. Bunu sağlamak istiyoruz. Mesela bir diğer konuda hikaye faktörü. Mesela hikaye iyi olursa iyi bir oyun olur. Evet, hikayenin iyi olmasını biz de istiyoruz. Ama hikayenin iyi olup olmadığını ben göremiyorum maalesef. Ya da Burak da göremiyor. Buradaki işte çocuk yanındaki Cihan da göremiyor arkadaşımız. Sebebi içindeyiz biz. Dışarıdakine göstermek lazım. Hikaye temel olarak bence mantıklı ilerliyor. Çok böyle şey bir hikaye değil. O abi hiçbir yerde yok. Çok epik bir hikaye değil. Yani basit şey olan faktörler var. Ne bileyim diğer oyunlarda görebileceğiniz standart artık şey olmuş. Mesela ne gibi? Ya işte yolculuk böyle basit başlıyor. Sonra oha birden bir şeyler oluyor. Büyüyor falan. Bunlar var standart. Ama bunu anlatım şeklimiz bizim. Benim özellikle en çok özendiğim oyun serisi Half-Life serisi. Yani ara sahneye sokmadan size hikayeyi anlatmaya çalışacağız. Onun sistemi de yapılıyor. Kafasında adam böyle yazı çıkıyor. Artı siz konuşabiliyorsunuz. Diyaloglardan bir sürü seçenek seçebiliyorsunuz. Bunlar gibi faktörler var. Güzel haberleri verdik. Steam sayfamızın açılacağını söyledik. Sonra reklamlar falan var. Reklamlarla uğraşacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Siz de yardım edersiniz tabii ki. Eğer reklam konusunda şöyle Sağa sola forum açın. Ne bileyim arkadaşım, Facebook'ta grup kurun. Orada burada şunu yapın. Hani bir fan kitlesi, bir fan topluluğu oluşturalım bu oyun için. Bu oyuna çünkü biz harbiden inanıyoruz ki Discord'umuzda da inanan insanlar veya YouTube'da da inanan insanlar var. Çok güzel olumlu geri dönüşler alıyoruz. İşte grafikler çok iyi, oyun eğlenceli gözüküyor, farklı bir şey yapıyorsunuz, umarım hikayesi olur falan filan. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Ya sırf ben bunlar için bu oyunu bırakmayacağız yani. Bırakmayı istemiyoruz. Ki başımıza inşallah çok kötü bir şey gelmezse bırakmayız. Ya bu oyun olacak. Tamam mı? İki kişi bu şeye baş koydu. Yola baş koydu. Ve bizim de böyle masaya çıkarıp vurabileceğimiz bir ürünümüz olsun. Küçük de olsa, ne kadar böyle eciş bücüş de olsa olsun yani, anladın mı? Temelde ne bileyim korku oyunu yapmıyoruz. Simülasyon yapmıyoruz. Standart bir şey yapmaya çalışıyoruz. Standart bir şey yapabiliriz. Yapabiliriz. Her neyse, ben uzattım, boş yaptım biraz. Biz artık asıl mevzuya dönelim. Şöyle yapalım.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Güncellemelerden bahsedecektik. Ne yaptık, ne ettik, onlardan bahsedelim. Bu arada burada video kesildi, hatta birkaç saat geçti. O geçen saatlerde de işte şeylerle ilgilendim. Problem çıktı videoda. O yüzden hani videoyu kesip şey yapmam lazımdı. Yani videoda bir problem çıktı, ondan tekrar çekiyorum. Öyle desem daha mantıklı olur. Evet. Arkadaşlar ne gibi değişikliklerimiz var? Öncelikle kusura bakmayın bu arada. Şuradaki karakterimizi bir konuşalım. Bakalım ne gibi değişiklikler varmış görelim. Duydunuz mu bilmiyorum ama böyle pıt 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 diye karakterimizle diyaloğa girdiğimizde bize konuştuğunda feedback vermesi için bir ses ayarladık. Mesela örnek veriyorum. Basıyorum. Tık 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 diye ses geldi. Daha doğrusu pıt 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 pıt. Bir de sol alttaki bildirimlerde çing çing diye bir ses geliyor. Bu da dediğim gibi bildirim açısından bence güzel bir şey. Aynı zamanda görevden de çing şin diye bir ses geldi ki bu görevler tamamlanınca da ayrı bir ses efektiyle destekliyoruz. Böyle küçük ses efektlerimiz var. Bu kısımlar bildiğiniz üzere zaten aynı. Bunun dışında en sevdiğim mekaniklerden ve özelliklerden biri olan objeleri tutup aynı bu şekilde tutup ama böyle el üstünde falan değil. Bildiğimiz Half-Life serilerinde veya ne bileyim Dishonored serilerindeki objeleri böyle tutup fırlatma özelliği. Burak bunun üzerinde bayağı bir çalıştı.
Ve bu özellik çok güzel. Bu özellikle mesela kutular yaparız, taşlar yaparız. Bunları tutup fırlatıp yolu açabilirsiniz. Aynı zamanda bu özelliklerin tabii farklı avantajları da var ama mesela bu avantajlarından biz oyun içerisinde bahsetmeyeceğiz. Bunu sizin keşfetmeniz lazım. Bu birazcık Zelda'nın geçmiş oyunlarını bilmiyorum ama Breath of the Wild oyunundaki yapısına benzer şekilde olacak. Yani eğer bir mekanik varsa, basit bir mekanik, o mekanik karmaşık bir şeyde dönüşebilir. Tabii sizin ne kadar kurcaladığınıza bağlı olarak. Böyle bir şey sistemimiz var. Bunun haricinde gördüğünüz gibi arkadaşlar mektup sistemimiz var. Bu mektubu okumayacağım. Böyle sağda solda mektup bulabilirsiniz. Bu mektuplar hikaye hakkında veya oyun hakkında bilgi veriyor. Oyunun evreni hakkında. Evimize gelelim ve evimizde böyle güzel perdelerimiz var. Püfür püfür de esiyor şu an, gördüğünüz gibi sallanışından belli. Bakalım şöyle bayağı kaliteli bir perde. Kaplam olarak da gayet iyi bir iş çıkardığımı zannediyorum. Bu perdemizin yanı sıra mektup olayından bahsetmiştik. Bu mektubu böyle alıp okuyabiliyoruz. Mesela sevgili oğlum demiş ustamız Ozaki. Bu mektubu okumayın siz. Ben açtım ama okumayın siz gene. Aynı şekilde mesela bakın buradaki objeyi de tutup böyle tak diye atabilirim. Bu düşer. Tabii şu an sesleri yok. Bu seslerin eklenmesi lazım. Onlar da ses kitaplığını elde ettiğimizde alacağımız bir şey olacak. Şimdilik mekanik olarak daha fazla eklediğimiz bir şey yok. Şimdi ben asıl olaya geleyim. Yani oyun yapısı olarak neler yaptık, ne ettik. Şu kısımları ben birazcık daha yeşillendirttirdim. Bu arada kusura bakmayın. Grafik ayarlarını ben böyle bir high'a çekeyim. Heh, evet. Bu kısımlarda gördüğünüz gibi küçük, küçük çalıcıklar ya da fidan ağaç türündeki ağaçlarımız var. Bu kısım zaten köye gidiyor. Köyde böyle lambalarımız var. Bakın şuralarda. Ki lambaları ben mesela çok ortaya koyduğumu düşünüyorum. O yüzden böyle hafif tarafa alırsam daha hoş olabilir. Daha hep beraber alıp koyalım. Ortada durmuş. Yani böyle harbiden yolun ortasında olduğunu belli eden lambalar. Yola konulacak da o kadar da olmasın. Yani level design konusunda çok dikkat çekiyor. Bu daha iyi bir seçenek. Mesela şunları da iptal edebilirim sanırım. Buralar aynı. Bunun dışında burada gördüğünüz oturan bir karaktere bir görev serisi başlatmaya karar verdim. Bu görev serisi böyle bildiğiniz normal bir görev serisi değil. Biraz absürde yakın bir görev serisi ama eğlenceli olacağına inanıyorum. Hani oyuna renk katacak az da olsa. Bunun dışında buraları gördünüz mü bilmiyorum ama trailer'da zaten bu kısım gözükmüştü. Hatta geceydi hava. Zaten şurada ay kalmış bakın.
Bu kısımlar var. Burada arkadaşlar toplanabilirler var ki bundan bahsetmedim. Hemen bahsedeyim. Bir gidelim. Bu arada gördüğünüz gibi oyun pıt diye açıldı. Bunun sebebi ne acaba? Ha, bir de şu tabelalardan bahsetmek istiyorum. Bu tabelalar değişti. Daha düzgün tabelalar oldu artık. Modelini değiştirdim. Kaplamaları da dahil. Tabi üzerinde şu an yazı yok ama hani belirginlik açısından ne nereye gidiyor onu daha rahat gösterebilecek türde daha dikkat çekici bir tabela türü olduğuna inanıyorum. Şuraya gidelim bakalım. Doyasıya oyunda gezip dolaşıp eğlenebilirsiniz. Bu fener olayından zaten bahsetmiştik. Ama ben yine de şöyle göstereyim. Çok güzel ya bu fener. Biraz fazla sallanıyor ama o son hali değil yani. Son halinde değişecek. Böyle buğday tarlasının içinden geçelim. Bakın bu arada bitkilerimiz de eziliyor. Tabii hepsi değil ama şu anda açık ne varsa o eziliyor en son. Evet bakın sağ altta topla diye bir şey çıktı. Buna basıyorum. Hop. Solda bildirimi geliyor. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha şeklinde böyle minik toplama görevcikleri oyuna ekleyebiliriz. Bunlardan fazla olmaz, hatta 1-2 tane olur. 2'yi geçmez belki. Çok biraz sıkıcı bir görev. En azından olsun diye koyuyoruz. Bizim zaten oyundaki görev yapımız <clears throat> şey değil. Abi adamın kafasında görev var. İşte soru işareti var, ünlem var. Gideceksin, adamdan görev alacaksın. Adam ne diyor? İşte çoluğumu çocuğumu kaçtılar, yardım et falan. Niye benden yardım istiyorsun? Benim özelliğim ne? Oyuncu olmam. O şekilde değil. Sen örnek veriyorum buradaki adamla konuşuyorsun. Bakın buraya da yine NPC eklendi. Ve bu adamla sen sohbet ettikçe adamla ilişkin artıyor senin otomatikman. Ve adam sana artık diyor ki ben buna güvenebilirim. O zaman ben buna görev vereyim. Ya da bizim o default yani başlangıç giriş kısmındaki kısım sade daha doğrusu. Köy. Köydeki kişiler zaten bizi tanıyorlar yani. O yüzden bunlarla sohbet edip görev için canınızı yırtmanıza gerek yok. Çünkü bu adamlar sizin ne olduğunuzu şey olarak oyunun temel yapısı olarak biliyor. Ondan bunlar sizden bunlardan görev almanız diğer kişilerden görev almanıza göre daha basit. Ve burası var ki ben burayı yaptığıma çok, yani neden daha önce böyle bir şey yapmamışım şeklinde düşündüm. Burayı böyle yeşillendirdim bayağı. Ot, bitki, ağaç mağaç ne varsa ekledim. Şunun modelini değiştirdim ki şu anki modeli daha iyi. Eski modelini biraz dandikti, böyle köşeliydi şeyi. Ama şu anki modelinde gördüğünüz üzere daha dairesel ve renk olarak da koyu rengi seçtim. Dikkat çekiyor otların arasında.
Buradaki su çeşmemiz artık ne deniyorsa buna, pompa gibi bir şey işte. Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum. Bunu güncelledim. Tekstürleri değişti. Şunları bambu yaptım. Şu kısmı da böyle havuz gibi yaptım. Hani birisi yapmış, bir insan yapmış. Hayrat gibi düşünün. Burası güncellendi arkadaşlar. Burada şu sarı yapraklı ağaçlar köşedeydi. Ortaya çektim. Hani bu yaprakların dökülme sebebini de oradan bağlayabilirsiniz diye düşündüm. Ve bu kısım var. Burayı da aynı şekilde bildiğiniz gibi yeşillendirdim. Eski halinde daha düzdü. Kütükler yoktu. Şurada 3 adet kütük var. Savaş alanı en azından birazcık daha şey çıkarabilir. Zorluk çıkarabilir diye düşündüm. Bu kapı var. Bu kapı tek sürgülüydü. Şu an 3 sürgüsü var. Bunun sebebi şeyle bağlantılı tabii, oyunla alakalı. Tapınağa gidelim. Tapınakta neler yaptım? Tapınakta arkadaşlar şurada gösterirsem daha iyi olur. Gördüğünüz gibi kolonlar ekledim. Kolonlar tapınağı artık daha düzgün tutuyor gibi gözüküyor. Ve mesela şu an yok ama mesela bölüm 2'de yeni özellikler eklenecek oyuna. Bölüm 1'e tekrar geldiğinizde bu özellikleri kullanacaksınız ki bunlardan biri mesela tapınağın çatısına çıkmak. Bölüm 1'de tapınağın çatısına tabii siz çıkamadığınız için burada ne olduğunu bilmiyorsunuz ama bölüm 2'de çıkarsanız buralarda ne olduğunu görürsünüz. Bakın burada odalar var. Ben bu odayı boşuna yapmadım, buradaki odayı. Bu odanın bir sebebi olacak. Bu odada erişim öyle olmayacak. Birazcık Metroidvania deniyordu herhalde bu türlere. Sonradan yeteneği açıp geldiğinde aa burada da bu varmış dediğin türler. Burada kuleler var. Bu kulenin aynısı şurada da var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bu kısımdan fazla bahsetmeyeceğim. Buralar spoilerlı bölge. Açalım o zaman. Orman. Ormanı birazcık daha düzeltmeye çalışıyorum. Mesela ne bileyim göletteki suyun yansımalarını ayarladım. Artık şuradaki ağacın falan yansıması real time olarak yansıyor ve hoş da gözüküyor. Gölet gördüğünüz gibi sakin, dümdüz bir gölet. Ne bileyim bakın bulutların yansıması falan gayet güzel şekilde işlemiş. Bu evin olayı bir kulübe gibi bir yer. Bu hikayeyle alakalı bir durum. Yani buralar spesifik yerler hikayeyle alakalı olduğunu zaten belli edecek şeye sahip, özelliğe sahip. Ona göre dizayn ettik. Bu da bu kapının arkası. Şu an mesela boş, buralara bir şey eklesem mi diye düşünüyorum. Yoksa hani ot bitkiyle mi doldursam? Ama mesela şurayı göstereyim. Spoiler bu arada şöyle yapayım. Burası biraz spoilerlı, o yüzden hani spoiler değil, buraya geçebilirsiniz. Burada böyle bir ev var. Bu evin bir olayı var. Hatta şöyle de göstereyim şuradan. Acaba ne bu evin olayı, onu da bilmiyoruz. Yani genel olarak biraz level design, birazcık da ses ve şu an göremediniz ama Burak yayınlarda geçen bahsetti gerçi. Menü tasarımı ile ilgileniyoruz. Menü tasarımı bittikten sonra Burak savaş için cila atacak. Dikey ve yatay çizgiler zaten bahsetmiştim. Kan efekti falan. Sesler aynı şekilde, ses kütüphanesi satın almamız lazım.
Bunlardan sonra zaten harita tamam. Mekanikler tamam. Ne kaldı geriye? İşte diyaloglardaki hataların düzeltilmesi, menü tasarımı da biterse son cila işlemi kalıyor. Onlar da tamamladıktan sonra oyunumuz çıkışa hazır olacak. Bakalım tepkiler ne olacak? İnsanlar beğenecek mi? Reklamını nasıl başarabileceğiz mi? Bu gibi faktörleri göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu game dev'imizde böyle sohbet ettik. Yakında yeni konsept videolar çekmeyi planlıyorum. İşte oyun yapılırken nelere dikkat etmeliyiz? Oyun nasıl yapılır? Türkiye'deki oyun sektörünün durumu ne? Ya da dünyadaki oyun sektörünün durumu ne gibi şeyler bahsedebiliriz. Ya da direkt oyun içerisindeki grafik ayarları nedir? Yani ne işe yarar, nasıl çalışır gibi farklı konulara değinmek isterim. Bunlar zamanla olacak şeyler. Zaten kanalımızın içeriğini bol tutmaya çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu an mesela burada akşama doğru gidiyor vakit. İyi akşamlar demek isterim eğer akşam izliyorsanız. Görüşmek üzere.